Herkese selamlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Caracas'taki ev kiraları, ev fiyatları, araba fiyatları bunları göstereceğim ve nasıl satın alabilirsiniz bununla ilgili detaylara değineceğiz. Çok fazla soru geldi. İlyas ev fiyatlarını çek, mülk fiyatlarını göster, araba fiyatlarını göster diye. Ben de şimdi arkamdaki emlakçıya geldik Muharrem abiyle birlikte. Burada ev kiralarını bölge bölge olarak inceleyeceğiz. E, satın alma fiyatını inceleyeceğiz. Sat, nasıl satın alabilirsiniz bunu soracağız. Daha sonra da bir galeriye gidip e, belki de showroom'a gideriz. E, araba fiyatlarını da deney, dene, deneyimleyeceğiz. Sizlere göstermeye çalışacağım. Hadi içeriye geçelim o zaman. Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum çünkü videonun bu kısmında bir sıkıntı oldu. Tam emlakçıya girdiğimizden çıkıncaya kadar tek parça olarak bir video çekmiştim. O video şu an error veriyor. Ne yaptıysam kurtaramadım videoyu. C D karttan dolayı veyahut da GoPro'dan dolayı anlam veremedim. Videoyu kurtaramıyorum. Açılmıyor yani. Ama şöyle sorun yok. Şöyle bir sıkıntı yok. Ee, biz içeride emlakçının sitesinden bakmıştık. Onun sitesinin aç-, linkini açıklama kısmına bırakıyorum. İçeride baktığımız fiyatların aynı fiyatlarına siz de açıklama kısmındaki linkten bakabilirsiniz. Ee, ama fiyatlar hiç iç açıcı değildi. Yani en düşük otuz beş bin dolar civarındaydı. Ee, bir artı sıfır gibi, bir artı bir gibi evler. Ee, onun haricinde oto galeriye gittiğimiz araba fiyatları, o video duruyor. O videoyu kurtarmışım. Ee, yani onda bir sıkıntı yok. O videoyu bakabilirsiniz. Daha sonra nasıl ev, e, alabilirsiniz, nasıl araba alabilirsiniz? Muharrem abiyle bunun hakkında bahsetmiştik. Ve farklı sitelerde vardı. Onları da açıklamaya bırakıyorum. Videoyu izleyip daha sonra açıklama kısmından, e, fiyatlara ulaşabilirsiniz. Şimdi otogaleriye gidelim. Şimdi böyle bir showroom gibi yere geldik. E, değişik arabalar var. E, onların fiyatlarını arkadaş bize yardımcı olacak. Abi arabalar ikinci el değil mi?
Tabii ikinci el.
Sıfır var mı?
Ee, tienen carro cero, cero kilometre.
Nuevo.
Ha, şu an yok. Sadece ikinci el.
Şimdi en başta şeyden başlayalım abi. Benim arkadaşımın da Mini Cooper'ı var. O da merak eder. Buradan Burak'a da selam olsun. Ee,
İki sene.
Cooper S
diecinueve mil. İki año. iki bin altı on dokuz bin dolar abi.
kapalı. on dokuz bin dolar. iki bin altı.
iki bin altı on dokuz bin dolar.
on dokuz bin dolar böyle bir Mini Cooper S diye geçiyor. Oradan neyimiz var?
Ee, cinco mil ochocientos. İki año tiene. iki bin on altı beş bin sekiz yüz dolar.
iki bin on altı beş bin sekiz yüz dolar. iki bin on altı beş bin sekiz yüz.
Y ese?
beş bin üç yüz dolar.
beş bin üç yüz kaç model abi?
Ya.
iki bin model.
Ha, şey plakaları kaydet.
Ha, okey, no problem. B M W üç yirmi i var.
O M dokuz bin dolar.
dokuz bin dolar. Kaç model B M W?
¿Qué año tiene?
dos mil siete.
yedi, iki bin yedi.
iki bin yedi model dokuz bin dolar.
dokuz bin dolar.
dokuz kere dokuz seksen. Abi bu, bu araba kaç para Türkiye'de ya?
Süper barato para comparado con.
Gayet de yeni içi yani. Çok iyi ya. Başka neler var? Öyle değişik olsun.
Şöyle gördüğünüz var.
Burada bu ne? Bu ne ya?
¿Qué marka es esa?
Sí, eh, Dongfeng.
Şey. Ha?
Dongfeng.
Dongfeng diye bir marka.
Dongfeng
Bir
A X yedi
Está para treinta y seis mil.
otuz altı bin dolar.
otuz altı bin dolar. Kaç model bu? Bu yeni gibi duruyor.
Año, ¿qué año?
dos mil veintiuno.
yirmi bir. yirmi bir.
Bu senenin yani.
Cero kilómetros.
Sıfır kilometre.
Sıfır kilometre. Böyle bir araba. Şöyle bir Jeep. Bu ne Jeep?
Fortuner. Y año y precio?
treinta y siete mil.
Galiba.
dos mil quince.
iki bin on beş, otuz yedi bin dolar. treinta y siete.
iki bin on beş otuz yedi bin dolar. Böyle bir Jeep'imiz var. Güzel.
O runner, mismo precio.
Arabalar iyi.
Este está para setenta y siete.
yetmiş yedi bin dolar. dos mil veinte.
Hangisi? Şu.
dos mil diecinueve.
Ye- yetmiş yedi bin dolar.
on dokuz, iki bin on dokuz, yetmiş yedi bin dolar.
Onlar artıyor ya. Jeep. Jeep'in Jeep'i
Ese está para nueve mil ochocientos.
dokuz bin sekiz yüz dolar.
dokuz bin sekiz yüz. Ee, kaç model?
¿Qué año?
dos mil once.
on. on bir, iki bin on.
iki bin on bir. iki bin on bir model böyle bir Jeep'in Jeep'i. Şöyle. Fiyatlar yani uygun geliyor aslında her türlü. Türkiye'de aşırı pahalı.
Var mı başka bir soru? Eh, hermano, también quieren saberlo, para poder comprarlo camioneta o carros, solo pasaporte necesita suficiente, ¿no?
Evet.
Solo pasaporte suficiente.
Con el pasaporte, sí.
Sadece pasaporta.
Mi passport, dinero alıp gidiyor.
Ok.
Ha.
Muy bien.
Güzel.
Está bien. Muchas gracias, hermano.
La orden.
Güzel abi, yani pasaportla direkt arabayı alıyoruz.
Evet, araba fiyatları da bu şekilde. Alımları da böyle bir kolaylığı var. Abi de motor soralım.
Eso también será
Ese?
Bueno, están vendidos.
vendida. ¿Qué precio vendieron esto?
Está por cinco mil quinientos.
beş bin beş yüz dolar.
beş bin beş yüz. Binlik. Suzuki binlik. beş bin. Güzel motorlar. Evet Muharrem abi. Emlak ve e, araba fiyatlarına değindik.
Evet.
Şimdi araba konusunda sorun yok. Gelip pasaportu verip e, pasaportla araba sahibi olabiliyorlar.
Evet.
Onda bir herhangi bir problem yok. Şimdi ev olarak evde de kirada sorun yok. Pasaportla kiralayabiliyorsun.
Evet.
Ama alım konusunda galiba şimdi sen de biraz araştırdık. O kadın başka farklı deyince tam hani insanlara şey olsun diye. Ee, hı hı.
İnternetten baktığımız kadarıyla yani ülkeye yasal olarak girmiş olmanız, yani turist olarak ya da e, burada oturum, bir yıllık oturum vizesiyle alabilirsiniz diye bir detay var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bundan anladığımız kadarıyla e, ikisi de olabiliyor. Yani en minimum e, gereklilik pasaporta giriş yapmış olmak.
Onun haricinde hı hı.
Daha önce biz kendimiz şahsımızdan biliyoruz. Pasaportu almıştık.
Almıştınız yani. Yani şu an belki yeni değişimlerden dolayı ha ne olur gelirler bir senelik oturuma başvururlar.
Sıkıntı yok ama sonra da değişiklik olmuş olabilir. Tabii.
Ee, o şekilde evi de alabilirler ama internette okuduğumuz kadarıyla bazı bölgelerde e, satın
Stratejik bölgelerde satın almaları mümkün değil. Yani zaten öyle bir talebi de olacak değildir herhalde yani.
yani yasak, turistlere yasak satmak. Hı hı. Onun haricinde Caracas'ın belirli kısımlarında hem güvenli yerlerde hem de e, yani orta kesim yerlerde fiyatlar o şekilde.
Fiyatlarla alakalı
Ha bunların içine gecekonduları sokarsan daha düşük meblağlara da alırsın.
Yani beş bin dolara, beş bin dolara, yedi bin dolara bulabilirsiniz ama orada da kiralar yirmi dolar, otuz dolar, on dolar.
Hı hı. Yani evet. Ee, bir de şey e, ara yani ben zaten e, o şeyin evin linkini de bırakacağım. Arabayı da senin bildiğin bazı siteler varmış yani galiba.
Tamam, onu da açıklamaları ekleyebiliriz.
Ee, onun linkini de açıklamaya bırakırız. Oradan da insanlar bakıp araştırabilir. Yani sadece az önceki galeriyle yani yetinmeyip e, onun haricinde böyle internette yani sitelerde bin dolara, iki bin dolara, üç bin dolara e, el ayağı düzgün arabalar bulunabiliyor yani. E, onun için böyle fiyatlar, e, ev fiyatları, mülk fiyatları, bunları çok merak eden oldu. Biz de böyle bir video hazırlamak istedik. Yine yardımcı olduğun için teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
İnsanları yine aydınlatmışızdır diye düşünüyorum. Diğerki videolarda, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.